Bugün sizlerle yine üç D A Y T Soru Bankası'ndan çok güzel bir çember sorusuyla karşı karşıyayız. Sorumuz şu. A B C üçgeninin iç teğet çemberi çizilmiş. B A C açısı kırk iki derece verilmiş. D noktası, D noktası A B C üçgeninin, A B C üçgeninin B C kenarına ait dış teğet çemberinin merkezi. D E ise çembere teğettir. Sorumuz aslında burada çözülüyor. D E, E noktasında arkadaşlar çembere neymiş? Teğetmiş. Peki sorumuzu nasıl çözeceğiz? Efendim öncelikle ben şöyle yapıyorum. Burası O merkezimiz olsun. İç teğet çemberinin merkezi. Sen iç teğet çemberinin merkezi ile şöyle köşelerimizi birleştirecek olursan bunların açıortay olduğunu söylersin. Aynı mantıkla, aynı mantıkla ee, şöyle teğet noktasını birleştirecek olursam bunun da doksan derece olduğunu söylersin. Peki hocam dış teğet çemberin merkezi neydi? İki dış açı ortayın kesişim noktasında oluşuyordu. O zaman sen bunları çizersen bunların da arkadaşlar açı ortay olduklarını söyleyebilirsin. Geçiyorum üçüncü duruma. Arkadaşlar şu noktayla gene B köşesiyle O merkezi birleştirecek olursam bunun da bir dış açı ortay olduğunu, şey iç açı ortay olduğunu söyleyebilirim. Peki aynı köşeye ait bir iç açı ortayla bir dış açı ortay nedir dersem her zaman dik kesişirler. doksanları koyabilirim o zaman. E şimdi D köşesindeki dış açı ortaylar arasındaki açı nasıl bulunurdu dersem doksan eksi kırk iki bölü ikiden düşündüğünüz zaman altmış dokuz derece dersiniz. Geçiyorum. Hocam bu sorunun çemberle ne alakası var? Şu ana kadar hiç çemberde açıya girmedik diye düşünebilirsiniz. O D'yi birleştirecek olursam O D'miz nedir? Dikkat edin burada bir şu aşağıdaki dik üçgenin hipotenüsüdür O D. Aynı şekilde E O D şu dik üçgenin gene hipotenüsüdür. B O D bu dik üçgenin de bir neydir? Hipotenüsüdür. O zaman siz bu noktalardan O D çaplı bir çember çizdiğiniz zaman ne olacaktır arkadaşlar? Bu noktalardan geçecektir. Peki bu noktalardan geçince ne olacak?
Bu noktalardan geçince bizim buradaki altmış dokuz derece bir çevre açı konumuna düşecek. O zaman karşı taraf, karşı taraf altmış dokuz çarpı ikiden yüz otuz sekiz derece gelecektir. Peki bunun arka tarafı ne olacaktır o zaman? üç yüz altmıştan yüz otuz sekizi çıkardık mı iki yüz yirmi iki derece olduğunu söyleyeceğiz. Ve bizlerden istenen, bizlerden istenen şuradaki, e, B E C açısı, dikkat edersiniz iki yüz yirmi iki dereceyi gören bir çevre açıdır. O zaman bizim açımız iki yüz yirmi iki bölü ikiden yüz on bir derece olduğunu söyleyeceğiz. Gerçekten de görülmesi zor bir soru. Ee, umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.